Çin'in Ningxia Hui Özerk Bölgesi'nin merkezi Yinchuan'da yaşayan Çinli sanatçı Li Wenbin, yaklaşık yirmi yıldır kendisini çekirdek oyma işine adamış durumda. Çince'de hediao diye adlandırılan çekirdek oymaları genelde zeytin, şeftali çekirdeklerinden veya cevizden yapılan geleneksel mikro heykelciler olarak adlandırılıyor. Cilalama, oyma, parlatma ve diğer süreçlerin ardından çekirdeklere farklı resimler nakşedilebiliyor. Çekirdek oyma sanatçısı Li Wenbin şu sözleri söyledi.
简单的也得两天做一颗吧。
"Basit bir çekirdek oyma işini tamamlamam en az iki gün.
如果 说 复杂的，那么有时候一 颗 可能要做 半个月甚至更长的时间。
Karmaşık bir işi tamamlamamsa on beş gün veya daha fazla alıyor.
心情非常重要。
İç huzur çok önemli.
你要 说单纯的光去考虑我这个东西 雕出来能值多少钱，或者 说我现在 手头有多少 订单，我要抓紧时间赶 紧干完，然后我后面接更多的单。
Aklımda bu oymadan ne kadar kazanacağım veya elimde kaç siparişim kaldı, bunu hemen bitirmeli miyim, böylece daha fazla sipariş alabilirim gibi düşünceler olursa mükemmel bir oyma yaratamam" dedi.
如果你这样子的话，活 是干不好的。